La baby. Gel kalk hadi hey. Hadi video çekeceğiz. Hadi kalk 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 kalk.
Ya kanka bir bırak, Allah Allah. Gecenin ikisinde de çağırma.
Oğlum öğlen iki öğlen. <laughs> Hadi kalk video çekeceğiz.
Öğlen iki falan değil, ben gördüm sıfır iki sıfır sıfır.
Öğlen lan öğlen. Vallahi öğlen. Hayır o şey kanka.
Ya bırak.
<laughs> Hadi uyan, hadi video çekeceğiz. Hadi vallahi video mu? Hadi kalk.
Tamam geliyorum.
Evet gençler, <laughs> tam olarak videoya toplanma sürecimiz bu şekilde geçiyor. Uykuyu seven bir adet baby ve günün videosu olmayan bir adet ben. Gençler bugünkü videomuzda bizim Minecraft'ımızda Wither diye çok korkulu bir canavar var. Bununla olan savaşımızı kazandığımızda bir adet Nether yıldızımız oluyor ve bu Nether yıldızıyla bir tane fener yapıyoruz. Bu fener bize acele, hız, yenilenme ve kuvvet veriyor. Bugünkü Minecraft'ımızda gençler çevremizde bulunan eşyalardan yeni fenerler yapacağız ve bu fenerlerin ne özellik verdiğini göreceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açıp tümü derseniz, ardından videoyu attığım anda gelip yorum atarsanız yüzde doksan dokuz virgül dokuz kalp alacaksınız. Ve bu arada bana like ver, bana like ver. Acil uyandırma servisi. Dadi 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 dadi.
Çekil çekil çekil, sabah sporu çekil. Çekil ya çekil.
Tamam.
Hala bana vuruyor.
<laughs> Gel. Oğlum senin gene pelerin değişmiş. Sen şimdi Batman mi oldun?
Siyah yaptım. Ben Batman'im. Çekil, sabah sporu ya.
Ama adam olamadı. Tamam tamam gel gel.
Çekil şuradan.
Evet gençler tekrardan tatlı mı tatlı bir tane köyde başladık. Ve benim karnım acıkıyor baby. Ne yap ne yapman gerektiğini biliyorsun. Git git sen odun topla.
Beni ye.
Hayır.
Şaka yaptım şaka.
Odun topla odun. <laughs> Beni ye ne demek?
<laughs> Tamam gidiyorum.
Baby bizim birazcık kuma, taşa, cama bir şeylere ihtiyacımız var. Fener yapılması gereken malzemelere.
Ben sana bir tane kılıç yapıyorum. Şuradan ilk önce bizim Golem abi bayıltalım.
Tamam olur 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 zevkle. Gel bakayım. Golem abi.
Yani şu kılıcı al kanka.
Kanka bir saniye toprak alayım da azıcık şimdi şey konuş konuşamadım. Nerede kılıç?
Kanka şunu al şimdi. Attım. Tamam bu abi beni kovalıyor.
Aa yükseğe çıkacaktım ben.
Yok gerek yok, beni kovalıyor işte, öldür onu.
Tamam. Tamam.
Ben de ara saman kırayım.
Sülo dayı buna ihtiyacımız var. Çok özür diliyorum senden.
Kanka.
Baby şu an bize ne lazım? Kanka bir kazma bir kürek yapıyorum.
Aa zombi sesi geliyor.
Bir tane kürek, bir tane kazma. Hatta iki tane kürek yapayım kanka. Bir tane demir de elimizde kalmasın öyle. Al kanka bir kürek sana. Birazcık ekmek yapalım.
Olur.
Bu arada dur dur. Hani YouTuber'lık şeyini birazcık abartmak lazım. Videoya like attın mı? Evet. Bak YouTuber dediğin sinirlenecek ve hey sen oradaki videoma like istiyorum.
Hey sen oradaki. Hey sen izleyici.
<laughs> Oğlum dur şimdi biri yapıyordur şey oluruz.
<laughs>
<laughs> Yok yok ama like atabilirsiniz yani canlarım benim. Kanka azıcık kum toplayalım şimdi fener yapacağız ya.
Tamam. Hatta bence fırın, sen fırın yap kanka.
Onları pişirmemiz lazım.
Fırın ve kömür bul.
Tamam. Tamam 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 tamam. Fırın ve kömür mü bulayım? Oğlum ben taşları evden alıyorum kanka.
Evet.
<laughs> Nasıl olacak o?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kömürü de buluruz bir yerden.
Dur kömür kömür kömürü de buluruz. Tam deneyelim kanka. <laughs> Minik bir dağ gibi bir şey bulursak onların hemen altında şey oluyor. Aa aa o o o aa pusulaymış.
Kanka minik daha nereden bulacağız ki?
Minik dağ, minik dağ, minik dağ nereden bulacağız ki? Yeni baby'nin sesine bak. <laughs> Yeni kalkmış daha doğrusu. Yeni baby, yeni baby derken.
Sesler gidiyor gidiyor. Birazdan açılacağım gene.
<laughs> Minik dağ nereden bulacağız ki?
Ya şöyle deme kanka.
<laughs> Hayır hayır.
Tamam ben video sonuna kadar konuşuyorum ben.
Aa, şurada bir yer buldum bak.
Ben böyleyim, yok konuşmam.
Aha kesin şurada komur var. Bak o.
Oha oyun kastı.
<laughs> Evet evet. Manyak ne yapıyorsun?
Keşke yazmasaydım.
Minik dağın altında komur var mı ki acaba?
<laughs>
<laughs> Oğlum, oğlum ne kadar düz bir yer ama komur yok. Kanka bence birazcık odun toplayalım, odun da pişirelim ya. Yok böyle biraz zahmetli oldu.
Kanka tamam öyle yapalım o zaman. Ya bir kömür bulamadı ya.
<laughs>
Sorsan on yıldır Minecraft oynuyor. Bir kömür bulamadı ama.
Dur dur balta yapacağım kanka. Bir tane balta yapayım da.
Baltaya gerek yok ya. Erkek adam yumrukla kırar bunları.
Taş taş. Kö- şey yapsana, bir crafting koysana.
Yok, onu da kullanmaz. Erkek adam gerekse kafasında yapar.
<laughs> Elinde mi yapar harika adam?
Evet.
Helal olsun.
Al kanka crafting table.
<laughs> Kan yaptım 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 crafting yanımızda. <laughs> Ya ya ben.
Al. Ya erkek adam iki tane crafting table yapar. <laughs>
Kan birazcık odun topluyorum. Kö- şey topladın mı? Kum.
Kanka elli tane var.
Oo süper. Şöyle. Kan gel bunları burada pişir. Köyden uzaklaştık şaka maka bir yanda. Neyse.
Aman boş ver ya.
Yemeğe ihtiyacımız var mı? Yoksa minik domuzu kendi özgürlüğüne bırakacağım.
Kanka beş tane saman balyası var bende.
Tamam gerek yok. Bende de on sekiz tane ekmek var. Ben saman balyası saklıyorum birazcık. Çünkü ilk bacon'ımızı, yani daha doğrusu fenerimizi, balkonumuzu artık... Abi beacon şey değil miydi kanka?
Lan İngilizce desem var ya.
Domuz eti demek değil miydi? Ben mi yanlış biliyorum?
Çok çok kanka.
Öyle böyle işte biz Türkçesini söyleyelim. Yukarıya ışık saçan fenerin saman versiyonunu yapacağız ve onun içinde camlarımız burada pişiyor. Arkadaşlar size şu an Minecraft'la ilgili çok iyi bir tüyo vereceğim. Hani bu fırında bir şeyiniz pişiyor ya, bak burası çok önemli. Bunu kanka on yıldır kimseye söylemedim. Gel baby sana söyleyeceğim. Bunlar şimdi yavaş yavaş pişiyor. Bak bunu hızlandırmayı bulacağım. Öncelikle arkadaşlar eğlenecek bir tane arkadaş lazım. Ve bu arkadaşınızla eğlenirken zaman çok hızlı geçiyor.
İkinci fırın koysana biraz.
<laughs> Gel ulan! Bu arkadaşınızla böyle eğlenirken zaman sizin için çok daha hızlı geçiyor gençler.
Ya git ya. Ya sabah sabah bak Allah'ım.
Bu da demek oluyor ki bak mesela demin iki tane pişmişti. Bak altı tane. İşte bunların hepsi Minecraft'ın gizli taktikleri. Baby gel. İlk feneri yapıyorum kanka.
Geliyorum geliyorum.
Ve pat! Saman beacon. Wow! Saman fenerini yaptım.
Bakayım.
Kanka şimdi bunu koyduğumuzda, normalde koyduğumuzda ne oluyordu?
Tamam koy bakayım.
Bize kuvvet geliyor, hız geliyor, acele geliyor.
Ama altına piramit yapınca geliyor.
Kanka altında bak, bak sen bilmiyorsun. Bunun altında gizli piramit var.
Ha koy bakayım.
O ne biliyor musun? Bak mesela bunun altına normalde demir falan koymak gerekiyor ya. Bunun altında toprak olsa da yetiyor.
Aha.
Anladın mı?
Tamam koy. Koy koy. Oha.
Wow! <laughs> Koydum.
Doygunluk beş sonsuz.
Bakayım. Oha! Sonsuza kadar tokuz bu fenerin yanında.
Oo.
Tamam o zaman kanka ben bu ekmekleri tavuklara mavuklara...
Kanka bana ver bana. Onu niye veriyorsun?
<laughs> Oğlum doygunuz, aç değiliz artık. Al oğlum, al oğlum. Kendin kadar ekmeği veriyorum sana, evet. Şey fotoğrafı var ya, vapurda böyle adam eliyle şey veriyor. üç kilo simit veriyor martıya. <laughs> Aynı onun gibi oldu bu da. Al evlat on altı ekmek. Baby aklıma bir fikir geldi. Şu an yapabileceğimiz bütün böyle balkonları, fenerleri yan yana yapıp sonsuz güce burada erişelim mi? Ne dersin?
Hmm, hayır. Ya da evet.
Manyak mıdır nedir? Ben ben kimle oy ben ben kimle yola çıkmışım?
Evet evet. Buradayım.
Ben bununla mı oyun oynayacağım? Neyse, baby birazcık daha cam pişir diyecektim. Aha da pişiyormuş. Şimdi sıradaki balkonumuza geçiverelim bakalım. Baby bizim tokluk gitmiyor bu arada la başka yere gittiğimizde.
Kanka ben anlamadım ki nasıl bir fener bu?
<laughs> Harbi dünya, bütün dünyayı etki ediyor.
Dünyayı etki eden fener yapmış adamlar.
Baby gelsen al fırın, gel gel.
Evet evet.
Buradayım. Do doya doya fırın al.
Kanka dur ben unuttum seni. Geliyorum.
Al al al, al her yeri doğa çektim. Aa, doğayı sev, doğayı koru.
Ya.
Şimdi kanka üç tane sandık yapabilecek kadar odunumuz var mı?
Ben de ne yaptığımı anlayamadım ya.
Tabii ki de var. Şöyle geliyoruz kanka. Sıradaki Bacon'ımız gençler, daha doğrusu fenerimiz artık sandıktan olacak. Sandıktan derken azıcık cam...
Al reis tut.
Camları ver ulan!
Al.
Ve sandık fenerini de yaptık. Kanka bunların hepsini yan yana koymayalım bence. Çünkü bak bunların etki mesafeleri bayağı uzak. Bence daha rahat görebilmemiz için ilk diğer ikinci fenerimizi de buraya bıraktım.
Tamam uç kanka. Uç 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 uç. Evet. Kazıklandık.
Kanka ağır kazıklandık kanka, niye böyle oldu?
Fena kazıklandık aga. Niye böyle oldu? Bence bunu durdur. Hiç kimse görmemiş gibi bekle. Burayı editte keseriz bekle. Şaka yaptım bu arada.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Editte kesmeyiz.
Ben de durdum dinliyorum.
Kim uğraşacak bununla? Etrafını, etrafını kapat git kanka bunların.
Kanka bekle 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 dur, üstte ışık mışık versin.
Ya kazıklandık be adam. Neyine şey yapacağız?
Aa dur, geri aldım. Bak geri aldım. Aynı sandık mandık diyor. Bir saniye, daha mı farklı yere koymak lazım? Onu da bilmiyorum ki.
Aa anladım.
Ne yapıyorsun oğlum?
Kanka şimdi bekle bekle.
He?
Hiçbir şey yapma. Sen o sandın şey sandın diyorum.
Oğlum bal
Ee, fenerin üstünde böyle boş boş zıpla geliyorum ben bekle.
baltayla kır. Aklına bir fikir geldi çakalın. Dur bekle bakayım. Sen sandık mı yapacaksın?
Yo.
Sen bir şey peşindesin ama ne yapıyorsun? Aa ne oldu?
Bak kanka. Nasıl ama?
Oğlum sandık.
Tahmin ettim. Tahmin. Zeka fışkırıyor sabahları benden.
Şimdi dur bir saniye. Sandık koydun, açtın ve öldük mü?
Evet kanka olay oymuş demek ki. Aklıma geldi. Ulan dedim sandıklara karşı sandık açayım dedim.
<laughs> Gel gel. Gel gel bu tarafta gel.
Kanka.
Kanka ben eşya meşya verir dedim oğlum, bu kötü bir şey. Gel şuradan yatak yataktan spawn point alalım. Gel yatak getirdim.
Aldım aldım.
<laughs> Biz daha çok ölürüz böyle gözüküyor.
İyi yapmışım valla.
Kanka şimdi mesela sandık koydun, açtın mı ölüyor muyuz?
Harbiden.
Wow.
Evet.
Sen sağda solda bir yere ev yaptın diyelim. Ben geldim senin o kalenin altına o feneri koydum.
Nereden var?
Sandıklarını ömür boyu bir daha açamazsın.
Kanka ya öyle yaparsın ya da düşünsene kalenin koruması olarak bu feneri bir koyuyorsun. Sen de hırsız olarak geliyorum böyle. Diyor ki aa enayi baby. Sandığı bir koymuş bir açıyor tak.
Oy! İşte gençler ben tuzak olarak düşünüyorum, adam kaleyi savunmak, işte bu da karakterimizi belirliyor herhalde. <laughs> Her neyse şimdi Allah'ım dalmışım.
<laughs> Kanka ona.
Şu an bundan sonraki bulacağımız şeyler birazcık daha bize yardım gerektiren şeyler. Niye? Şu an gençler videonun e, yetişmesi lazım. Normalde gene hayatta kalma yapıyoruz. Hatta şunu da söyleyeyim bu arada, söylemeyi unuttum. Ee, gençler eskiden datapack'lerin ve modların tanıtımını yapıyordum. Hepsini sandığa koyup ne işe yaradığını falan gösteriyorduk. Artık birazcık daha boyutu değiştirip, çünkü şu an birazcık daha modanın şey olduğunu anladım. Atıyorum şu datapack'le ya da bu modla hayatta kalmak olduğunu anladım ve o yüzden birazcık oyunlarımızı survival'a, yani hayatta kalmaya çevirdik. O bulduğumuz datapack'ler ve modları hayatta kalmada test ediyoruz ama bugün bu video yetişecek. O yüzden baby <laughs> bundan sonraki eşyaları bulmamız çok zor. Minik bir yardım lazım.
Kanka bundan sonrası baya baya zor ya, evet doğru diyorsun.
Tamam, sıradaki balkonumuz yani fenerimiz ne o zaman baby?
Ya şuna balkon deme be adam, fener de şu.
Balkon kanka, balkon yazıyor, fener yazıyor, beacon yazıyor, konuşamadım.
Kanka bizim şimdi sıradaki fenerimiz ne biliyor musun?
Kanka.
Bizimki
Evet, söyleyebilirsin.
Bizim buz balkon.
<laughs> Hadi ver bakayım üç tane buzu.
Ya of, sus artık, konuşma.
<laughs> Ver ver üç tane buz istiyorum. üç tane buz.
Dur dur hemen. Bak bana vurursan gelmiyormuş.
Hokus pokus. Öyle mi? Abi şimdi geldik, bunlarla da şöyle fener şeklini yaptık. Wow, buz oldu. Dur bakayım.
Oldu mu?
Olmaz mı? Olmaz mı? Buz bacon. Şimdi geldim kanka. Bunu da buraya koydum.
Allah.
Oha, ne oluyor?
Ana yağmur yağıyor. Ve sadece bu alanı yağıyor kanka.
Oha, yağmur yağıyor. Oha kanka, mağaralar bile buz oldu.
Ayo yağmıyormuş.
Şuraya bak.
Mağaralardan buz oldu eyvah.
<laughs> Evet evet evet. Aa, yağmur yağıyor. Oğlum bayağı bildiğin hava durumunu falan etkiledik baby fenerle.
Bu ne kanka? Oha.
Bakayım bize bir şey vermiş mi? Oğlum vermemiş ya. Vermemiş baby.
Kanka kır bunu ya, kır kır.
Ben dur bir saniye doygunluğa gitmek istiyorum. Doygunluk feneri. Doygunluk feneri devre dışı kalmış baby.
Aa kanka buz beacon'ı kırmama rağmen devam ediyor.
Karnım acıkıyor.
Ha durdu.
Durdu mu? Ha, kırdın mı? Tamam.
Evet durdu. Evet al sen de kalsın.
Baby ben... Heh tamam, tokluğumu geri aldım. Aa, bir şey diyeyim mi?
Tamamdır geldi. Çok.
Baby aklıma bir şey geldi. Oğlum biz, biz bunları koyup kırıp alıp bir şeyler yapabiliyoruz.
Ne geldi? Ve ne yapacağız?
Çekil önümden. Bu köyü gençler birazcık daha farklı bir hale getirelim mi? Hep birlikte. Baby al. Buzu sen al. İstediğin yere koy. Koy, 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 Ben de saman koyacağım.
İstediğim yere mi?
Evet evet evet.
Tamam anlaştık.
Gel tam köyün merkezinin buraya. Tık diye saman <laughs> balyasını koydum. Köyün haline bak.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Kuyunun tam tepesini koyacaktım ha.
Koy. Koy bir yere koy.
Dur bekle. Hazır mısın?
Oha. Köyü ne hale çevirdik.
Aa yapamadım.
Oha. Kanka köyün evlerine bak.
Aa buz köy, buz köy.
Köyün evlerine bak. Ağaca bak.
Ağaçlar bile buz oldu.
A ağaç ne hale geldi kanka ve yağmur yağıyor.
Aga be.
Baby şunu kırsana. Yağmur yağmasın artık, yeter.
Kanka dur.
Oğlum benim bacon'ım gitti, buz oldu. Saman bacon'ı.
Kanka işte senin beacon'ı pitbull'la kapıştırdık.
Aa burada. Dur dur dur, tamam, görüntüsü değişmiş. Aldım geri. Sen buraya mı koymuştun?
Kanka ben kırdım.
Baby biz köyü mahvettik ya. Gel gel tamam, hadi sıradakilere geçelim. Baby şimdi senden bir şey istiyorum. Çok basit, çok temiz. Bana direkt üç tane diamond ver. Bak bak tek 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 tek. Büyü yapma.
Şimdi diamond mı diamond block mu?
Hadi. Diamond block ne oğlum? Diamond block hangi hangi aslan survival'da bulur on dakikada?
Vallahi bilmem artık ben. Yani elmas var, elmas cevheri var, elmas bloğu var, elmas şeysi, elmas kazması falan da var yani.
üç tane de. Hadi hadi hop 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 elmas elmas tat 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 tat. Bir saniye dur. Daha farklı bir yere gidelim.
Uç uç uç.
Gel gel. Çünkü ben bu sefer bundan da onu seziyorum. Pa ah.
Oy bu ne oğlum? Deton oldum gene ya.
Oğlum elma elmas olmadı oğlum. Ben elmas olacak diyordum her yer.
Nasıl olmadı? Ha ya boş ver, hız iki, kuvvet, acil iki, doygunluk beş var.
Aa, özellik mi verdi?
Daha ne istiyorsun?
Hız iki kuvvet. Of of of.
Ben diyorum ki niye elmas olmadı falan diyor.
Baby bak bak. Baby bak bak bak.
Tak. Aa koy. Aa koydum.
<laughs> Bak bak buz koydu.
Hadi bakayım.
Her neyse.
Yetişecek çünkü yetişmeli.
Baby yetişecek yok, yetişmeli. Gel oğlum şu şeyi kır, yağmur yağıyor.
<laughs>
Ya baby adamın arkasını biz topluyoruz.
Ne kadar iğrenç bir şey bu ya.
Harbi adının hakkını veriyorsun ya. Bebek gibisin bebek.
Kanka ben yumrukla kırıyorum bu arada hepsini.
Kanka bu buz. E, elmas nerede? Şu elmas herhalde.
Bence bu.
Aynen bak aldım, buz olarak gözüküyor.
Aynen. O kendisi.
Kanka bir şey değil mi? Ya bütün çevreyi etkilemese Çok güzel mesela böyle savaştasın. Düşünsene.
Sadece üçe üçlük bir alana ne bileyim dokuza dokuzluk alana yağmur yağarsa bayağı iyiymiş.
He he. Düşünsene kanka. Arka, yok yağmur demiyorum. Böyle arkadaşınla fightlayacak. Mesela beni kovala kanka. Öldürmek için kovala beni. Kovala. Ah ölüyorum. Ah kaçacağım. Başarabilirim. Hayatta kalmam. Ne diyorsun ulan sen lan? Ha?
Lan lan lan. Şş, aman sakin ha reis.
Ha?
Destur.
<laughs> Ama işte bu özellik sana da geliyor.
Arkamdan geliyor.
Sırada son fenerimize geldik. Bu son fenerin sona saklanmasının bir sebebi olduğunu düşünüyorum. Adından dolayı. Baby ver bakalım eşyaları. Darararam.
Kanka yolladım.
üç tane T N T. Bunun sona saklamamızın sebebi büyük ihtimalle patlayacağız diye düşündüm gençler ben.
Kanka bunu köye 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 yapalım.
Direkt köye mi? Baby düşünsene önümüze böyle on bin tane şey koyuyormuş.
Aynen köye uç.
on bin tane T N T koyup patlatıyormuş.
Ki direkt.
O, o kadar acımasız değildir herhalde.
Direkt altı F dört.
Ben ama patlayacağımızı düşünüyorum baby. Hatta yüzde doksan dokuz diyorum bak patlamamıza.
Kesin patlayacağız da. Bence kanka şimdi bu fener ya.
Hı hı.
Bir de T N T fener olduğunu düşünürsek bence yerden böyle şeyler geldi.
Baby koydum bu arada. Baby koydum ve kendi kendine kırıldı.
T P bak bak bak.
Aa, ya patlıyoruz. <laughs> Kanka köye neler oluyor?
Hayır. Abi ölmedim ki.
Baby orada kaldın.
Vallahi ölmedim.
Baby görüyorum seni.
Kanka yardım etsene.
Ah! Lan üstüme yağmaya devam ediyor. Gençler videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Kanka yardım et.
Baby de gidiyor. Kanalımda daha bir sürü video var gençler. Onlara da girip bakabilirsiniz.
Aa!
Görüşürüz.